Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle sezonun ilk maçını, oynadığım ilk maçı, S ikinin ilk maçını anlatacağım arkadaşlar. Xayah oynuyorum. Xayah bu aralar çok güzel oynuyorum arkadaşlar, bilmiyorum yani. Çok keyif aldığım bir A D C. Oynaması da keyifli. Ve çok güçlü. Burada biji biji pususu yapıyoruz arkadaşlar. Ezreal kardeşime. Biraz daha yaklaşmasını bekledim. Hop. Şimdi flash attı. Adamı hem kesiyoruz hem de flash'ını aldık. Hemen hızlı bir şekilde erikleri yedim arkadaşlar. Yemişleri. Canımı biraz toparladım. Lane'i hızlı bir şekilde sürekli pushluyorum adamların üstüne. Şimdi doksan F P S de geldi. Burada ufak çaplı dürtmeler yapıyorum arkadaşlar. Ama onlar beni daha çok dürttü sanırım. Hızlı bir şekilde Scuttle alıyorum arkadaşlar burada. yüz yirmi gold çünkü. Ve görüş sağlıyor her şeyden önce. Rakip biraz pasif oynuyor. First Blood aldığımdan dolayı. Onlar base'lediği için ben de base'liyorum arkadaşlar. Bakın item bitmemiş. İlk başta mahvolmuş kralın kılıcını çıkıyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Xayah ondan sonra ebedi, ondan sonra bombardıman. Runaan çıkmıyorum ben Xayah'a. Gerek yok. Runaan build'i bence yanlış bir build. Xayah'a Runaan çıkılmaz.
Tüyler zaten arkaya doğru sektiği için alan hasarı vuruyor. Bombardıman çıktığınızda bombardıman ve hayalet dansı çıkıyorum ben saldırıcı olarak. Bazen böyle fantastik build yapıyorum. Draktar falan da çıktığım oluyor. Ufaktan ufaktan dürtmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi lane'de niye sürekli hızlı pushluyorum hemen onu da açıklayacağım size arkadaşlar. Ejder'e otuz saniye kaldı. Hemen hızlı bir şekilde base atıyorum. Mahvolmuş kralın kılıcını bitirdim çünkü item bittiği için direkt base'den geleceğim arkadaşlar. Çünkü Drake fight'ı dönecek. Xayah'ın bu skin'i de çok güzel. Diğerinden daha güzel bence. Skill sesleri falan inanılmaz. Karşı jungle kimdi? Wukong. Birden inanılmaz bir şekilde ben burada fokus yedim, şey yaptım ya. Baba senin yaptığı hareketlere bak. Ezreal'ın yaptığı hareketlere bak. Çok hatalı oynadılar. Burada gene bana atladı. Yani başkasına atıyor, bana denk geliyor. Bu arada arkadaşlar sabah sabah uyandım. Sabahın köründe anlatıyorum bu videoyu. İşe başladım, çalışıyorum. Aktif olamıyorum YouTube'da fazla. Xayah'ın Q'su arkadaşlar iki tane tüy bırakıyor. Sonra hemen bir oto saldırı yapıp E ile çektiğinizde üç tüy tutmuş oluyor ve rakibi stunlayabilirsiniz. W'su saldırı gücü ve saldırı hızı veriyor arkadaşlar. Rakan'la yan yana olduğunda Rakan'a da aynı şekilde uyguluyor. E'si tüyleri çekiyor arkadaşlar. Ultisi de hem arındır etkisi var. Ee, mesela Fizz size ulti attı diyelim. Ultisi tam patlayacağı zaman ult, e, Xayah ulti attığında hiçbir şekilde hasar yemiyor. Dodge'lamış oluyor.
Gördünüz hemen bak. Orada ee, yere Q'yu attım. Hızlı bir şekilde tüyleri geri çektim. Stunladı. yedi hasar gördünüz. Kulelere double açıp vurduğum için daha fazla damage vuruyorum arkadaşlar. Karşı camplere durduğu sürece full karşı camplere fokuslanıyorum. Burada bizim şey çok kötü oynadı. Yani burada e, Janna biraz güzel oynasaydı bir şeyler yapabilirdik. Ben de biraz faillediğim yerler oldu ama. Yine de iyi takas, iyi yani, mantıklı güzel bir takas. Oyunu sürekli domine ediyoruz arkadaşlar. Yani bu maç jungle bize fazla oynamadı. Gerek yoktu zaten, eziyorduk lane'i. Wukong gelse daha iyi kesebilecek durumdaydık. Çok güçlendim çünkü ben. Bakayım farmıma. yedi bin yüz seksen. Şu anda oyunda en fazla kasan benim. Bak boş durmuyorum. Sürekli bir şeyler yapıyorum arkadaşlar. Hemen bir base patlatıyorum. Bak base timing'ine dikkat edin arkadaşlar. Base timing'ine dikkat edin. Hemen atiklik botu aldım arkadaşlar. Çünkü Xayah çok yavaş bir şampiyon olduğu için olaylara daha hızlı yetişebilmem için atiklik botu alıyorum ben. Hareket hızı yani. Attığım E'ye bak. Hemen hızlı bir şekilde bot lane'den push'u getirmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Karşı campler durduğunda karşı campleri de kesiyorum arkadaşlar. Boş durmuyorum yani. Gene bir bici bici pusu ama oradan gidilmez yani. Burada Zed benim kilimi çaldı ya. Onu bana attığı gibi tüyleri direkt çektim, stun'ı yedi. Kong bir şey yapamadı. Hemen bombardımanı bitirdim. Üçüncü itemde son fısıltı alıyorum genelde arkadaşlar. Türk Telekom kardeşim de bana mesaj atıp duruyor. beş bir beş oynuyorum arkadaşlar. on bin altı yüz kastım. Karşı A D C altı buçuk K. İnanılmaz güçlüyüm şu anda. Çok fazla damage'im var. Çok fazla vuruyorum. Tek bir tane tüyün vurdu hasara bakın arkadaşlar. Hiç boş durmuyorum. Gidiyorum. Blue'suna gidiyorum. Camp'lerini dönüyorum. Ne olur ne olur. Bu oyunda çünkü arkadaşlar trolle hiç af yok yani. Hem adamlar hemen cezalandırıyor.
Hemen son vuruşu da ben yaptım arkadaşlar. W'm açıkken. Ve kazanmış olduk. Bakalım. En fazla minyon skoru, en fazla gold ve en fazla kill sayısı bendeymiş arkadaşlar. on iki K kasmışım on iki dakikada. Yani dakikada bin altın kasmış oldum. Ee, umarım bir şeyler katmıştır bu video size. Sezonun ilk maçıydı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumlarda yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.